Meksika yani cehennem gibi oğlum, bu ne ya? Adana sıcağı gibi mübarek. Güneş tepeden resmen mercek gibi çakıyor ya. Sıcağı. Oo, uyandım be. Tekrar merhaba arkadaşlar. Valdos denen market aradığımızı bulamadık. Şimdi başka bir market buldum. Burada şöyle ismi Super Mercado yazıyor. Mercado demek İspanyolca'da market demek. Aradığımızı burada da bulamazsak arkada görünen Burger King'in orada bir tane daha var. Super Lady diye. Oraya gideceğiz bakalım. İnşallah burada buluruz. Daha fazla yürümek istemiyorum. Acayip bir sıcak var. Adana sıcağı gibi ya bu ne? Adamın beynini işiyor resmen yani. Neyse, lafı uzatmayalım. Bakalım içeride neler var, fiyatlar nedir görmüş olalım. Hadi hep birlikte inceleyelim marketi. Böyle giriş böyle. Burada disco gibi açmışlar müziği. Çıstak çıstak çalıyor. Neler var görüyorum. Hola. Sen mi girdik? Yok. Aa, çok serinmiş. Ha, kahve var. 105 peso. Oh. Nescafe. O ne ya? 450 peso ne bir şampanya. Sanırım bu tekila. Tekila Meksika'da meşhur zaten. Meksika içi olduğu için. Cips fiyatlarını yazmamışlar. Küçük bir yer ama en azından o karıcı da dans ediyor gacı. Valla cingen gibi bunlar hayatı dansla geçiyor. Oraya 137 peso. Vay yavrum vay, fiyata bak. 45 peso küçücük kek. Poşet ekmek 76 peso. Nesquik 56. Yumurtaya bakalım. 41,5 peso. 12'li yumurta, ay maşallah. 18'lisi 57,5. 30'lusu 82,5. Ay, burada meyve sebze de varmış ya. Ne? Mangal kömürü. Aa, yakacak. Salata.
Mira, aquí le voy a meter la cebolla porque mañana viene su tía. Entonces, como viene su mina.
Burada da muzlar 34 peso.
Avokado 118 nokta peso. Vay vay. Çile biberi 79 peso. 79,5 maşallah. Burada fiyatlar bayağı iyiymiş. Yüksek. Ha. Mısır püskülü mü? Soğan 28. Limon 25 peso. Ne ya bilmiyorum, fiyata bak. Şöyle bakalım neler var. Küçücük mısır yağı 27.90. Maşallah. Büyük yağ da yok ha. Bunlar ne? Bal galiba. Şöyle bal 117.90. Süt fiyatları. Krema 17.70. Müzikler de güzel ama. <laughs> Oh, acı biber. Hepsini denedim, hiçbiri de acı gelmedi bana. Bir de Meksika biberi acı derler ha. O ne? Salsa sos. Zeytin fiyatı. Küçük zeytin. Şuraya bak, 60 peso ya. Küçük mısır 12,5. Ton balık. Hı? Oho, bir tane ton balık 25 lira. 25 peso, vay vay vay. Oğlum buradan hiçbir şey alınmaz ha. Burada da havaya atıyorlar yine, ne kadar Allah ne verdiyse. <laughs> Ketçapmış. Ketçap 139.80.
Bu da salça. Yani burada açık tavuk satıyorlar ya. Yumuşatıcılar. Küçük 10, 27, 25. Burada da aradım bulamadım. Neyse, burada da aradığımızı bulamadık arkadaşlar. Gidiyoruz. Bakalım içecekler neymiş. İçecek fiyatları yok. Burada alıyorsun, kasada bahtına ne çıkarsa. Onu iteliyorlar işte. <laughs> Şöyle küçük acı deterjan 25 lira. Şöyle bak, minnacık Ariel 15 liraya. 15 peso. Vay Allah. Evet, alıyorsun içeceği, kasada ne itelerlerse artık. Fiyatı bilmeden gidiyor. Neyse, çıkalım. Bizi bulamadık arkadaşlar. Açık tavuk satıyorlar. Ben pek hijyenik bulmadığım için almadım. Almıyorum çünkü. Neyse, bedavadan serinlemiş olduk. Gördüğünüz fiyatlarda arkadaşlar buradaki bu marketin fiyatlarında. Buradan da kıyaslamanızı ona göre yaparsınız. Türkiye'de 17 bin lira asgari ücret. Burada 4300, 4600 ile 8300 peso arası bir rakam olması lazım. Kıyaslamayı ona göre yaparsınız. Türkiye'de mi marketler daha pahalı yoksa Meksika'da mı? Yorum kısmına yazmak isterseniz yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.